Bizler Breath Hub ailesi olarak nefes koçları ve nefes eğitmenleri olarak Türk Kanser Derneği bünyesinde ücretsiz her hafta düzenli nefes terapisi çalışmalarına başladık. Çünkü nefes vücudumuzda hücrelerdeki oksijeni arttırmak, kanserden hem korunmak için hem de iyileşme sürecinde çok çok önemli. Bizler her nefes seansında kandaki oksijenin %2-3 oranında arttığını, hücrelere dağıtılan oksijenin aynı oranda arttığını, böylelikle bağışıklık sisteminin güçlendiğini ve böylelikle kanserden korunabildiğimizi ve kanserli hastaların da iyileşme sürecine destek olabildiğimizi görüyoruz. Türk Kanser Derneği bünyesinde her hafta düzenlenen seanslara siz de derneği arayarak, önceden rezervasyon yaptırarak ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Buradan bir de duyuru yapmak istiyorum. Bu ay meme kanseri ayı olduğu için mamografinin öneminin altını çizmek istiyorum. Özellikle bir kadın olarak düzenli olarak meme mamografisi çok çok önemli. Çünkü kanserden korunmak kadar, iyileşme sürecine destek olmak kadar erken teşhiste biliyorsunuz çok çok önemli. Ve buradan herkesi, tüm yetkilileri, şirket sahiplerini, üst düzey kişileri ve varlığı olan, imkanı olan herkesi burada ihtiyacı olan kadınların mamografi testleri yapabilmesi için Türk Kanser Derneği'ne bağış yapmaya davet ediyorum. Biz de Breath Hub ailesi olarak community üyeliklerimizin bir bölümüyle kendimize en az 10 kişinin mamografi testini yapmak için Kanser Derneği'ne bağışta bulunma hedefi koyduk. Herkesi Kanser Derneği'ne bağışta bulunmaya ve kanserli hastaların iyileşmesine destek olmaya davet ediyorum. Sizlere çok ihtiyacımız var. Bizler elimizden geleni yapıyoruz ama her birimiz üstümüze düşeni yaptığımızda çok daha hızlı bir şekilde halkımıza destek oluyor olacağız. Teşekkürler.